Evet arkadaşlar. Biz Çatalan Köprüsü'ndeyiz yine. Bu sefer akşam geldik. Bizim balıklara fısıldayan adam Ahmet ısrar etti. Dedi ki ya oraya gidelim. Ben duyum aldım, çok güzel balıklar çıkıyormuş dedi. Ulan dedim ben birkaç gündür gittim pek bir şey vurmuyor dedim. Yok dedi, ben duydum, haber geldi bana dedi. Geldik buraya, çadırımızı kurduk. Çadırın içinde şimdi Ahmet çay pişiriyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Bir balıkçı Mehmet abimiz vardı.
He.
Ondan tüyo almışım. Tam 8 tane yakalamış. Hepsi de büyük büyük.
Bize de bırakmış mı ya?
Vallahi bir dişi bir erkek bıraktım.
<laughs> Tamamdır o zaman, sıkıntı yok. Oltalarımızı attık, serdik. Birkaç olta karşıda, biraz burada. Karşıda da levrek için uğraşan arkadaşlar var. Bekleyeceğiz bakayım. Bugün sabahçıyız, buradayız. Çadırımızı da kurduk.
Çaydanlığımızı da göster.
Her şeyimiz hazır. Dört dörtlük tam şöyle. Uzaktan bir göstereyim çadırımızı. Ahmet <laughs> adam ya. <laughs> Evet, bekliyoruz bakayım. Şu an saat kaçtan? 10'u geçti herhalde. Yeni geldik. Birden normalde sabah gelecektik. Ahmet dedi ya kalk gidelim ya, bir macera yaşayak dedi. Köprüye çadır kurak dedi. Dedim olur, seni mi kırayım? <laughs> Geldik bakayım. Evet arkadaşlar.
Şepşettiler.
<laughs> Çadırın içindeyik. Çayı da içeride bitiyor. Dışarıda hafif bir rüzgar çıktı. Biraz soğuk esiyor. Çayda gözünü seveyim. Lukur lukur lan kaynadı ama çay içsek falan.
<laughs> Valla ağzım sulanıyor.
Dışarı biraz soğudu arkadaşlar. Şu an için bir vuruş yok.
Gece lambasını yakayım biraz.
Yok, lambaya gerek yok. Zaten her taraf ışık görünmüyor. Bekliyoruz bakayım.
Rüzgar esiyor, lamba sallanıyor.
Haydi bakayım. Evet arkadaşlar. Artık yatak dedik. Evet arkadaşlar. Gece geç saat oldu. Artık yatacağız. Oğlum şimdi gözümün üstüne dur dur dur.
<laughs>
Nasıl oluyormuş? Hamit Kavalı. Hadi iyi geceler. Yatakta sabahlan balık tutak bari. Gece vurmayacak.
Tamam dayı. Hadi yatalım.
Evet arkadaşlar. Çadırın içindeyik. Sabah oldu. Gün ısıyor yavaş yavaş. Dışarısı biraz, biraz değil bayağı bir serin olduğu için dışarıya çıkmadık.
Ahmet gene çadırın içinde bir çay demledi. Hem çadırı ısıtıyor böyle <laughs> hem de kendimiz ısınıyor.
Zopa gibi olduk arkadaşlar.
Valla sabaha kadar biraz soğuk oldu, Allah var, yalan söylemeyeyim. Bayağı bir soğuk oldu da.
Ama tedbirli geldik yani.
Şurayı açık bıraktık ya Ahmet. Ayağımız üşüdü biraz. Balık da vurmadı sabaha kadar. Yapacak bir şey yok. Herhalde yine her tarafta ağ vardır tahminimi. Çünkü biz gece geldiğimiz için pek görmedik. Bakacağız bakalım şimdi nerelerde ağ var, nasıl yapmışlar. Gerekirse oltaları biraz daha ileri kaydıracağım eğer ağ varsa. Öğlene kadar falan buradayız bakayım. Balık vurur mu vurmaz mı bilmiyorum. Vurursa daha da kalabilirik. Değil mi Ahmet?
He.
<laughs> Tamam bakalım.
Dedi bizi.
<laughs> Evet arkadaşlar. Güneş yavaş yavaş çıkacak. Yarısı çıkmış. <laughs> Henüz bir vuruşumuz yok. Yemleme yaptık. Az önce bir tahtamız döndü ama bir ihtimal kuş çarptı. Biraz heyecanlandırdı bizi. Hiç olmazsa bir tahta şeyi gördük. Neyse bakayım gidip bir çay çek. Niye güldün lan?
He?
Niye güldün, şu manzaraya baksana ya.
Aklıma bir oyun şarkısı geldi.
<laughs> Adamı, bu karadaki adamlar acaba balıkçılar mı ya?
Ha?
O kıyıdaki adamlar diyorum, balıkçılar mı acaba?
Balıkçı şeyden şu adam. Ben niye sporu giymedim ya? Gene terlikle geldim.
He? Ya ben soğuk olacağını gözüm kestiği için. <laughs> Çay kaynadı sanki ama.
Vay vay.
Ulan Ahmet bu çaydanlık kafayı yemiş ki üfürüyor. Çay içecek bakalım. <laughs>
Bir şey yok.
Abi içeri gelsene, doldur çayları. Allah Allah. Gördün yani.
Dışarı serin rüzgar esiyor mu lan daha? Evet arkadaşlar, bekleyiş devam ediyor. Şu ana kadar herhangi bir vuruş alamadık. Alabileceğiz mi o da şüpheli. Ama genelde işte saat 9'dan sonra ufak ufak balık vurma saati geliyor. Bekliyorum, ümitliyim ben ama maalesef. Şöyle bakalım. Her yerde ağ serili. Bir yandan çekiyorlar kayıkçılar. Bir yandan da geri atıyorlar. Mesela dubası burada. Adam kıyı nerede? Kıyı burada, duba burada. Buradan bir başladı ta ileriye kadar. Ondan sonra öbür adam başlıyor ta öbür buruna kadar. Bir tanesi de köprünün altına atmış. Ya arkadaş tamam oraya anladık da köprünün arkası altına atmasanız iyi olur. Ya biz de bir iki parça bir şey tutsak ne var yani ya? Kocaman göl arvadına satayım yani köprünün altına atmasanız ne olur yani? Bekle babam bekle. O ne lan? Kanoyla gidiyorlar. Nedir, var mı bir şey Ahmet? Ahmet de sahte attı çekti, biraz at çek yaptı da bir şey çıkmadı. Normaldir bu kadar ağın olduğu yerden olacak. Ahmet. Burada bir yerde bidon vardı. Nereye gitti o? Bidon bidon. Bakalım. O değil lan. Köprünün altında vardı ya. Maalesef köprünün altında ağ var. Az önce bir kayık köprünün altına girdi. Biz topluyoruz sandık. Toplamamış.
Nerede? Evet işte orada. Aynen hala köprünün altında ağ var. Yani kısmetten de öteye geçilmez. Herkes nasibini yer. Bekleyelim bakayım. Nasibimiz varsa ne kadar da uğraşsalar bizim nasip döner dolaşır bizi bulur. Ama yoksa da zaten yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Hey! Gölgeye gel. Şemsiye kurdum. Hadi şu balıklara bir fısılda ya.
Fısıldayacağım.
Ne zaman?
5 dakika sonra.
<laughs> Hadi bakayım. Evet arkadaşlar bekliyoruz. Bir şey yok. Öğlene kadar buradayız. Öğleden sonra artık duruma bakacağız. Eğer sıkılırsak toplar gideriz. Ama ve lakin bekliyoruz şu an, hani havaların da soğumasıyla beraber balık vuruşları biraz gecikebilir. Geçenlerde bir arkadaşımız Mehmet Şahin buradan güzel balıklar almış. 8 parça. Yani kiloluk balıklar almış. 5 kiloluk, 6 kiloluk, 4 kiloluk. Ya biz de geldik. Biz geceden geldik hatta ama tık bile demedi şimdiye kadar. <laughs> Bekliyoruz. Ne oldu, yandı mı?
Yok.
Ahmet de işte sabaha kadar. Gerçi güzel, güzel eğlendik ya. Gelelim Ahmet. <laughs>
Abi önemli olan balık tutmak değil, balığa kaçacak hala. Önemli olan zevkini çıkartmak.
Herkes yakaladı da biz niye yakalayamıyor?
Ya olur ya. Fısıldayamadık herhalde.
Sen bir telefon açsana onlara.
Şimdi Fevzi Baba dinletiyor bunlara gelecek ha.
<laughs> Neyse bakın bakacağız. Bekliyoruz bakın. Bizim oğlan da geliyormuş Cihan Ali. O da yarım saatler gelirim baba. Dedim oğlum gelmeye gerek yok. Bir şey yok dedim. Olsun geleceğim dedi. Gelsin bakayım.
Gelsin çocuk ya, çocuğu niye üzüyorsun?
Belki bizde bir şey vardır. Onun kısmeti açıktır. Onun kısmetini açarız.
Yani ne demek istiyor yani? Bizde bir şey var.
<laughs> Bana ben bilmem de.
Cenabet misin lan sen? Ben akşam bana gitti.
Ha öyle mi? Tamam o zaman. Arkadaşlar kuvvetli bir rüzgar çıktı. Bizim işimizi biraz daha zorlaştırdı ya, dur bakayım. Yine de bekleyeceğiz. Hala ümidimizi kaybetmedik anlayacağız. Tutmaya çalışıyoruz bakalım, inşallah tutarız.
Evet, bekleyiş devam ediyor. Balık yok. Balıkçı arkadaşlar da var. Bunlar da yeni gelenler var. Daha önceden gelenler var. Bizden sonra gelenler var. Hiç kimsede şu an için balık yok. Yine de bekliyoruz bakayım bir umut. Bu arada bizim Cihan Ali de geldi. Evde duramamış. Ama şurada sandalye var. Sandalye otursana lan. Evet, bizim Cihan Ali bir yandan yemleme yapıyor. Oltaların diplerine yem atıyor. Ama ve lakin cumhur cemaatin diyor yani. Herhangi bir vuruş hala yok. Kimse de yok daha doğrusu. Beklemeye devam ediyoruz. Son dakikasına kadar ümidimizi kesmiyoruz. Değil mi Ahmet?
He.
Biraz da uykumuz gelmeye durdu. Gece arabalar sağ olsun pek uyutmadı bizi. Zavır zıvır zavır zıvır. Ama ve lakin gene de güzel bir gün geçirdik. Eğlenceli. <laughs> Vay Ahmet'im vay. Ahmet uykusuz kalmış. <laughs> Kardeş toplayak. <laughs> Arada dayanak gücün kalmadı.
Yok ya. Dursun açıkta ya.
<laughs> Sen de uyuyorsun, ayakta uyuyorsun neyse de.
Kim uyuyor lan?
<laughs> Gözünü dinleniyor.
Ne oldu? Gözümü dinlendiriyor.
Ha tamam o zaman. Uyuyor. <laughs> Bunlar ne lan? Offroadçular mı?
Gel gel.
Anlamadım ne olduğunu. Bak ya. Bizim
Şu araba daha güzel, şoförü de güzel. Oğlum sen ver şu araba ezilecek.
<laughs> arkadaşlar biz de topluyoruz bu arada çadırı falan. Bir yandan da bizim Cihan oltaları topluyor. Kısmetimizde balık yokmuş. Yapacak bir şey yok. Toplanıyoruz. Artık başka bir balık maceralarında görüşmek üzere inşallah. Ahmet'im bir şey diyor mu?
Esenlikle kalın.
Eyvallah, hadi görüşürüz inşallah.